Herkese merhaba arkadaşlar. Gene bir Xabi Alonso etkinliğinde 4-2-3-1 oynayan rakibe karşı bir taktik geliştireceğiz. Genelde 4-2-3-1 oynayan, yani aslında şu anda ben de gördüğünüz gibi bu şekilde oynuyorum. Ama rakibi analiz etmek için şu anda sıradaki rakibim o olmadığından dolayı buradan analiz edeceğiz. 112 gücünde, ben ise 105 gücündeyim. Benden güçlü bir rakip birebir de. Kalecisi gayet iyi sanki. Evet, gayet iyi. Defansının pozisyon almasına ve top çalmasına dikkat ediyorum. Bu takım, evet, şu oyuncu güzelmiş. Preup. Preup'tan uzak duracağız arkadaşlar. Diğer oyuncu kimdi? Schmidt'e. Schmidt'in üzerine salacağız kendimizi. Genelde onun üzerinde yapacağız. Orta sahaları da gayet iyi duruyor. Orta saha bu o kadar iyi değil. Bu nasılmış? Bu da o kadar iyi değil. Orta sahada aslında hakim olabiliriz. Yani kısa pas oynayabiliriz. Bu ne oynatıyor bunu? Ortalama bir oyuncu. AML oynatıyormuş. Bu da ortalama bir oyuncu. Çok dikkat çeken bir özelliği yok. Ve forvetine bakıyoruz. Forvet'in de şutları iyi ama pozisyon alması düşük ve hepsinin pozisyon alması düşük olduğu için bu takım arkadaşlar banko offside taktiği yapacağız. Evet, offside taktiğimiz açık. Adamlar birebir bana yakın olduğu için de markajımız adam adama mı bölgesel mi olsun? Hadi adam adamayla başlayalım. Top çalmayı zorla başlayacağız. Free kick'ten gol atabilecek adamı var mıydı? Yoktu sanki. Evet, şutları iyi bir oyuncusu vardı ama hücumda o kadar etkili değildi. Presimiz alçakla başlayacağız. İkinci yarı yüksek yaparız. Bu oyuncuya kontratak yapacağız. Ve takım anlayışımız savunma. Benim klasik anlayışım. Ve hatta pas atmayı kısa da yapabiliriz. Çünkü orta sahada top benim oyuncular daha kaliteli kendisinden. Şöyle bir taktikle çıkabiliriz veya önce bir şöyle bir taktikle çıkalım. Orta sahayı kalabalık tutmak istiyorum. Bunu da bir oyuncu vardı. Bir repin üzerine salacaktık. Evet, bu şekilde başlayalım arkadaşlar. Defansımızı ileride kurduk. Çünkü rakibin pozisyon alması o kadar iyi değildi. O rakibi offside'a bırakmak istiyoruz. Ve 112'lik rakibe karşı ben 105'im, rakip 112. Benden daha güçlü bir rakibe 4-2-3-1 oynayan rakibe karşı bir etkinlik oyunu yapacağız. Bunu birebir de canlı biriyle yapsaydık aslında daha etkili olabilirdi. Ben buna 4-4-1-1 taktiği denedim şu anda. Bazen maç içerisinde Figo'yla, yani AMR, AML pozisyonlarımla 4-2-3-1'e de dönebilirim. Maç başladığında direkt kondisyonla başlayacağım. Oyuncular topa hakim olsunlar. Sanki 3 aydır top görmemiş gibi oynasınlar. Ve rakip geliyor.
Ama orta sahadaki güçlülüğümüz hemen kendini ortaya çıkardı. Gayet iyi oynuyoruz. Rakibi analiz ediyoruz. Rakip de şu bir hep iyi oynuyordu. Onun değil Schmidt'in üzerine galiba oyuncu salacaktık. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir hep bizden daha iyi oyuncu. Şunu getiriyorum, bırakıyorum Schmidt'in üstüne. Onu onun üstüne salıyorum. Şimdi benim top çalmam burada zor olduğu için arkadaşlar o da zor yapıyor. Yani maç içerisinde direkt onu da zor, top çalmayı zor hale getiriyoruz. Bu sefer her iki takımın da sarı kart alma ve agresif bir oyun çıkıyor ortaya. Bunu sizden güçlü rakiplere, özellikle free kick'ten gol atacak arkadaş rakiplerinize karşı denememenizi tavsiye ederim. Bir de bu etkinlik oyunu olduğu için çok böyle gördüğünüz gibi şutu iyiydi ama bitiriciliği kötüydü. Bunu zaten hesaplamıştık maç başında. Rakip kısa pas oynuyor sanki. Biz de kısa pas oynuyorduk değil mi? Biz biraz böyle çok etkili olamadık. Ben şunu bir karışık yapmak istiyorum. Bir oyununda bir karışığa bir dönelim. Rakip çünkü genel olarak benden daha o nasıl bir giriş abi ya? O nasıl bir giriş ya? Top çalma tarzımızı direkt kolay yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kırmızı kart gösterecek gibi bize. Bitiriciliği yoktu bu oyuncu, bu takımın. Tüm hücum oyuncularından inceledik. Çok yüksek bir bitiriciliği yok. O yüzden zaten top çalma tarzımız zordu. Faul olsaydı bile atamayacaklardı ama bu sefer kırmızı kart yeme ihtimalimiz de var olduğu için kolaya çektik. Top hala rakipte ama biz daha iyi üstün topa sahibiz. Çok da bir esprisi yok. Hadi hızlı kontra çıkalım. Hadi Iniesta. Çok güzel pas. Cruyff harikasın. Bir yeri bitirirsin onu. Bu kadar. Aferin. Çirkin Kral Vieri. Ve şimdi arkadaşlar savunma basmak istiyorum. Rakip artık iyice 1-0'da önde olduğumuz için üstümüze gelecek ve kontra atağımız da açık. İstediği kadar gelsin. Her ne kadar 112'lik bir rakip olsa da birebir de bizim oyuncular daha güçlü. Bir de etkinlik oyunu olduğu için rakip böyle çok bir kreatif oynayamıyor. En azından canlı biriyle karşı oynasak daha etkili olurduk. Daha keyifli de bir maç olurdu hatta. Şimdi etkinlikte o ruhu yakalayamıyorum çok. Bilmiyorum size de öyle oluyor mu? Gerçekten rakibin bot olduğu belli oluyor. Veya uzun süre oyuna girmeyen rakiplerde de böyle oluyor. Taktiğimizi değiştirme ihtiyacımız var mı? En azından bir oyuncunun yerini değiştirdik diye bakıyorum. Güzel aldın Mateus. Ama da Iniesta. Tiki bitirdin sen o işi.
Rakip iyice oyundan düştüğünü görebiliyorum. Rakibi de izlediğim için. Bu benim doğru bir işler yaptığımı gösteriyor. Hatta bakın arkadaşlar 4-2-3-1 ama bunu da denemek istemiyorum ya. Yani şöyle de yapabiliriz diyecektim. Şu. Çünkü rakibi 3 kişiyle geliyor ya arkadaşlar. Ben zaten 3 kişiyle karşılıyorum bu rakibi. AMC pozisyonu boştaydı. DMC'mi de oraya çektim. Böyle bir dizilişle de gelebilirim. Böylelikle AMC'yi de karşılamış olurum. Güzel pas ama offside sanki. Yani. Offside yok sanki. Varmış. Şimdi Mateus'u ileride oynatmamın da tabii bir avantajı var. Şimdi oyun tarzları falan filan derken pas atması da gayet iyi. Bitir ama bunu Puskas. Yani <clears throat> sen Vieri'nin veliahtı olacaksın ya. Nasıl seni güvenip sürekli şeyde oynatacağız? Forvet'te. Şimdilik defansta büyük bir hata yapmıyoruz. Maçın ikinci yarısı başladı. Presimizi de yüksek yapalım. Ne de olsa bu maçtan sonra bir daha topa sahip olma yapalım. Oyunun hakimi biz olalım. Presi de yüksek yaptık çünkü maç sonunda oyuncularımızın kondisyonunda bir azalma olmayacak. Zaten adam adam oynuyoruz. Adam adamayı bizden daha güçlü bir rakibe karşı oynasak aferin Vieri. Adam adamayı bizden daha güçlü bir rakibe oynamayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Rakip iyice düştü oyundan yani. Presi de yüksek yaptık ya arkadaşlar. Onun faktörü çıkıyor ortaya. Evet, güzel. Bir tek zaten bu oyuncu, Priup oyuncusu bizden daha iyiydi. Aslında şöyle yapalım. Puskas'ı onun üstüne salalım. O Puskas'la oyalanırken biz buradan golü atalım. Hadi Puskas, sür topu oğlum, at ileri git. Döndü geriye ya. Sana kim öğretti bu futbolu ya? Iniesta var mı sende o yetenek? Henüz yok. Olacak ama geliştireceğiz seni.
Tamamla oğlum. Evet. 4-2-3-1 oynayan rakibe karşı da bu taktiğimizden 4-5-1, 4-4-1-1. Hatta eğer rakip benden güçlü olduğu için 4-4-1'e döndüm. Yoksa eğer rakiple denk olsaydım 4-2-3-1 oynardım bu rakibe de. Hatta defansı da üçleyebilirdim. Kondisyon basalım. Zaten maç bitmiş. Şu anda arkadaşlar buna gördüğünüz gibi üçlü defansa döndüm. Normalde riskli bir hareketti ama o riski de aldık. Bazen risk almak gerekir. Maç içerisinde yaptığımız değişikliklerdi. 4-2-3-1'e de arkadaşlar oyun stilimiz, oyun tarzımız bu şekildeydi. 4-4-1-1 ile genelde çıkıyorum. Bazen 4-2-3-1'e dönüyorum veya 3-2-3-1'e dönüyorum. Maç içerisinde kesinlikle taktik yapmak gerek, değiştirmek gerekiyor. Sürekli sabit işleyen bir taktik yok arkadaşlar. Bunu ben görmedim. Yani sürekli aynı taktiği yapanlar zaten keyifli de bir oyun olmuyor yani. Eğer, çünkü denedim ben o taktikleri. Bir müddet sonra oyunda o varlığı, takımın, menajerin varlığını siz bile hissetmiyorsunuz. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içerikler için de zili açmayı unutmayın lütfen. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.